Burada ata ocağını görmeden gitme dediler. Buranın kapısında bir koçbaşı görüyorum. Hadi hep birlikte öğrenelim neden buradayım. Merhabalar. Aman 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 aman.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abicim?
Allah razı olsun, sağ ol, sizi sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Havamız biraz soğuktur ama mecbur Iğdır'dır bu.
Ay soğuk ama bir o kadar da güzel.
Evet. Evet.
İsminiz ne?
Mevla Karakoyunlu. Esas Karakoyunlu biziz. Bizim dede köyümüz burasıdır.
Dede köyünüz burası.
Evet.
Mevla amca bana dediler ki muhakkak git at ocağını gör, koçbaşını görmeden gelme dediler.
Evet.
Neden?
Koçbaşı mezarlığı Karakoyunlu'nun şanı, yiğitliğin simgesidir.
Simgesi. Bir de kapıyı asmışsınız. Neden? Yani ne anlama geliyor?
Bura ata ocağının sembolüdür de Koçbaşı sembolü buranın ata ocağı olduğunu belirtiyor. Koç her zaman önderdir de koç.
Peki bu ata ocağı niye burada?
Ata ocağı dedelerimizin hayvan sırtında koşup buğday saptan samandan ayırıp ezerek taş değirmende yürüterek geçimimizi sağladığımız yeri burasıdır. Şu gördüğün maşina sapı samandan ayıran makinedir. elli beş tarihinde Iğdır'da en yöresel çalışan makinedir. altmış dört altmış beş tarihlerinde yüz teneke buğdayı ayırtlayırdım saptan. iki teneke bana şahit verirdi. O günden buraya gelmiş.
Yaşayan insanların çoğu Azeri mi Mevla amca?
Çoxu Azeridir, evet.
Karakoyun ilçesinde yaşayanın hepsi Azeridir.
Karakoyun'da hiç, hiç ya, hepsi Azeridir. Şu anda Nahçıvan'dan burada ikamet eden de var.
Ya.
Nahçıvanlı kardeşlerimizden burada ikamet eden de var.
Peki oralarda akrabalarınız var mı Mevla amca?
Tam çıkaramadık da vardır.
Hep diyoruz ya, iki devlet tek millet. Azerilerle biz zaten kardeş olduk. Hani burada da hep birlikte yaşıyoruz. Evet. Azeri kardeşlerimiz de burada. Güzel sazları da var yanlarında. Azeri ezgileri özellikle e, bizim için önemli, severiz.
Evet.
Hatta akordeon diyebiliriz ama o kombodur. Azeri müziğinde naradır. Nara. Peki onlardan devam eden gelenekler, görenekler neler Mevla amca?
Mart'ın yirmi birinde Navruz Bayramı kutlardık. Toprağın tarıma elverişli olduğu dönem.
Hı hı. Mevla amca, Azeri kültürü çok zengin. Yemesiyle, içmesiyle, dansıyla, müziğiyle, yöresel kıyafetiyle. Baksana bugün ben de giydim. Sizler için böyle hazırlandım. Zaten beni hep Azeri, Azerilere benzetirlerdi.
Ben de ilk geldiğinde Azeri zannettim.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa, burada yemek ne meşhur?
Bozbaş meşhur.
Ha.
Bozbaş ismi biz şorfa deyirik.
O ne?
Azeri ləhcəsi isə şorfa.
Çorba mı?
Şorfa.
Çorba. Ha.
Çorba başka, şorba başka.
Bozbaş yani bozbaş.
Nasıl yapılıyor?
Zəncəfil otuyla sarı köklü, noxud, qoyunun sırt ətindən, yanında patates, qoyunun quyruq yağından, taş köftə məşhur, qatıq aşı məşhur, kəlatoş məşhur, omac aşı məşhur.
Ha. Ay ne lezzetli olur. Başka ne yemek var? Oh. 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 Diliniz devam ediyor.
Değişmiyor. Dilimiz aynı, dilimiz devam ediyor. Ləhcəmiz de aynı devam ediyor. Toyumuz aynı, oyunlarımız da aynı devam ediyor.
Dedeleriniz neler anlatırdı?
Yokluktan anlatırdılar. Acılık vardı. Olduğu zaman paylaşırdık ama olmadığı zaman kim kime ne verebilirdi ki?
Doğru.
Ayakkabı bile bulabilmirdik ayağımıza giymeye. Kara kaloş giyip işe gidirdik. Şimdikiler hep ayakkabıyı bile beğenmirler.
Ya.
Daha iyisi olsun, daha iyisi olsun değiller. Yemeğe bile ekmek bulabilmirdik.
Ya.
Tabii. Şimdiki nesil hazıra sahip bir nesildi. Hiç çalışma niyetinde olmayan bir nesildi. Hayvan otlatmayla geçti, koyun otlatmayla geçti, çiftçilikle geçti.
E sen çocuklarına söylemiyor musun?
E çocuklarıma söylüyorum, oğlum ben bu yere sizi açlıkla gettim, yoklukla gettim, çalışarak gettim.
Biz böyle yaptık.
Siz de bir çalışın, çabalayın. Arkaya bir şey bırakın, yani geriden gelenlere bir şeyler bırakın. Ama onlar nerede?
Sen de çocuklardan şikayetçisin belli ki Bayram amca.
Doğrudur, doğrudur.
Kaç çocuğun var?
Dört çocuğum var.
Kaç erkek kaç kız?
İki kız, iki erkek.
Oh, Allah bağışlasın. Kıymet bilmiyorlar mı?
Kıymet, kıymetimi bilmiyor. Çalışıp çabalayıp bir şey kazanmaya çalışmıyor.
Bu nesilde insanlar, buna ben bile dahil olabilirim.
Şimdi
Tabii ki çalışıyoruz ama her şeyin kıymetini sizler kadar bilemiyoruz, anlayamıyoruz.
doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bayram amca peki neden kıymet bilmiyorlar?
Ya şimdi hep hazırın sahibidirler ya.
Evet.
Ondan dolayı yani yokluk çekmemişler, fakirlik görmemişler. Başkasından bir şeyler istemeyi, bir muhtaç olmayı görmemişler. Onun için hazırın sahibi oldukları için kıymet bilmiyorlar.
Peki bunun bir yöntemi var mı? Nasıl öğreneceğiz?
Bunun yöntemi çalışıp çabalayıp bir şeyler kazanıp geriye bırakacaksın kızım.
İğdir'in al alması, ay balam yemeğe bal alması. İğdir'in al alması, ay balam yemeğe bal alması.
Yarım gələnə qalıb yaramın sağalması. Ay balam ölürəm, ay qız yazığam, ay qız ölürəm mən yar. Ay aman ölürəm, ay aman yanıram, ay ölürəm, ay aman yar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.